Günaydın canlar. Sabah saat 10. Yarım saat oldu kalkalı, kendime kahvaltı hazırladım. Şöyle yumurta haşladım 2 tane. Biraz zeytin, biraz peynir koydum. Azıcık helva vardı, onu koydum. Bu domatesler aslında yeşil değil. Biraz daha kalsa pembe olacak, <laughs> şöyle diyeyim. Ama tatları acayip güzel. Hiç böyle ekşi falan değil, çok güzel. Kendime şu küçük bir tane kalmış evde, onu kendime koydum. Zaten bunlar kahvaltılık domates. Damadım şeyden getirmiştim, Mersin'den. Bu şey tereyağı, bal kaymak. Şöyle de bir kaseye nane vardı evde. Ben nane çok seviyorum kahvaltıda. Bir tutam nane koydum. 2 dilim ekmek aldım. Çayımı aldım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bana afiyet olsun. Tekrar merhaba. Kahvaltım tabii ki de <laughs> bitti. Neredeyse akşam oldu saat. 3 falan herhalde. Ne yaptım? Kahvaltımı yaptıktan sonra ortalığı topladım. İşte biraz banyoyu toparladım. Banyo dolabını falan. Şimdi ben yemek yapacağım. Aslında evde yemeğim var. Ama yarın Asya gelecek ya. Asya geldiği zaman Asya'ya yani içeride bırakıp burada yemek yapamıyorum. Çünkü Asya bir dakika yalnız bırakılmıyor. Sürekli bakıyor. O da gelip burada benimle çok fazla oturmadığı için yemekle çok ilgilenemiyorum. O gelmeden benim yemek yapmam, yani bugün yemeği yapıp yarın ona yedirmem gerekiyor. Şöyle. Önce çorba yapacağım. Onun en sevdiği çorbayı yapacağım. Tarhana çorbası. O çok seviyor. Zaten Asya'ya yaptığım için yemeği onun sevdiği şeyleri yapmaya çalışacağım bugün. Ay çok bir şey yapmayacağım. Kıymalı patates yemeği yapacağım. Dün kızıma sordum. Pınar'a dedim ki annem rahmetli salçalı köfte derdi. İzmir köfte Aslı. Ben de annemden artık senelerce annem salçalı köfte deyince ben de ona hep salçalı köfte diyorum. İzmir köfte mi yapayım dedim. Ondan sonra yoksa patates yemeği mi yapayım dedim. Hani köfte yerken biraz şey yapıyor, söyleniyor dedi. Sen yemek yap dedi. Ben de patates yemeği yapmaya karar verdim. Patateslerimi şöyle soydum.
Doğruyorum. Buraya getirdim tencerelerimi de. Hem sohbet ederiz sizle, hem de ben oturur yemeği <laughs> yaparım. Yarın Asya hazır olsun ki çocuk tüm gün benimle, ona önüne koyabileceğim sıcak bir yemek olsun. Aslında Asya yayla çorbasını da seviyor. Yoğurdum var ama pirincim kalmamış. Yarma da aslında yarmam da var. Onlara da bak iyi aklıma geldi. Haşlamadım. Akşamdan da ıslatmayı unuttum. O yüzden yayla çorbası yapamıyorum. Onun yayla çorbasından sonra en çok sevdiği çorba da tarhana çorbası. Asya sana ne pişirin deyince hemen tarhana çorbası diyor. <laughs> O da şey vitaminli. Yesin çocuk. Sıcak sıcak. Hava da soğuk oldu zaten kış günü. Ondan sonra ben velhasıl kelam azıcık şöyle indireyim. Torunuma yemek yapmak için mutfağa girdim. Ben size bir şey anlatacaktım ama yine benim bu unutkan kafa gitti. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ay ne anlatacaktım ya. Bir şeyden bahsedecektim. Ama neyse. İşte unutuyorum ya. <laughs> Aklıma gelirse patatesleri biraz ufak kesiyorum. Asya rahat yiyebilsin diye. Asya hani çok küçük bir çocuk değil, 4 yaşında. Ama yine de büyük olduğu zaman biraz zorlanabiliyor. Şöyle kaşığına rahat doldurabilsin diye biraz şöyle, yani şöyle anlatayım. Şu boyutlarda kesiyorum patatesleri. Bu benim eşimin de en sevdiği yemek. Bayılır patates yemeğine. Şimdi bak, her işi yaparım, sonra aklıma gelir. Şu önlüğümü takayım. Kızlarımın bana hediyesi. Önlüğümü takayım. Pek önlükle çok iş yapmıyorum aslında ben mutfakta. Çok nadir takarım. Hamur işi falan yaparsam böyle un mun o zaman oluyor. Ama normalde çok fazla önlük takmam. Ama bunu kızım verdi ya, kızlarım hediye etti ya bana. Benim için ayrı bir değeri var. Onun için takıyorum. Gene ben 4-5 dakika konuştum. Sabahki video ne kadar oldu hiçbir fikrim yok. Ay ben ne anlatacaktım size ya. Vallahi. Yarın ben dediğim gibi video çekemem. Ama yedekte videolarım var. Onları atacağım. Bir gün iki gün video çekmeyebilirim. Çekmezsem sorun olmaz. Çünkü yedek videolarım var. Şimdi yağımı koydum. Zeytinyağı. Zeytinyağımı oğlum gelince doldurtturdum. Geçenlerde bitmişti ya.
Şimdi soğanımı falan doğradım. Birazcık hem çorba için hem de ben biraz daha şu şeyde sağlıklı olsun diye azıcık bir diş sarımsak da katacağım. Kıymalı yapacağım. Belki çorbayı da birazını ayırabilirim, çok az. Kıymalı yaparsam daha vitaminli olur diye düşünüyorum. Onları yapayım da bugün. Ondan sonra Allah büyük. Ama siz tabii bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Dedim ya, sırada birkaç video var. Videom var. Şurada bir kaşık alayım. Şunu alıvereyim ya. Masa çelikle yapacağım. Çelik kaşık. Sorun yaratmaz. Ay maden suyum. Biliyorsunuz sodasız <laughs> çalışmıyor. Allah'ım ya, ben ne anlatacaktım size? Neyse hatırlayınca. Yani fazla uzamasın, şunu kapatayım. Sonra ara ara açıp gösteririm. Aklıma geldi ne söyleyeceğim. Aslında şu soğanlarımı atayım da kavururken anlatayım. Dün bir arkadaş yorum yapmış. Ay adını da tam hatırlayamıyorum. Benim evde işte çocuklarım vardı. O yüzden açıp bakamadım. Yani daha doğrusu gördüm mesajı ama geri dönüş yapamadım. Yani akşam gece dedim herkes gittikten sonra geri dönüş yapayım ben. Çünkü şimdi kalp atacağım, altına cevap vermeyeceğim. Bana biraz saygısızlık gibi geliyor. Yani şey sürekli ya da bir video 3-5 yorum yapmadıysa genelde cevap vermeyi şey yapıyorum, önemsiyorum. Bana yazanlara cevap veriyorum. Ne oldu annem? <laughs> Çakıl geldi. Sonra akşam geldiğinde yani bilgisayarı açıp baktığımda yorumu göremedim. Ayşegül'dü galiba ismi. Hani buradan bütün videolarını aşağı yukarı seyrettim demiş. Eğer seyrederse. Kardeşim niye kaldırdın yorumunu ya? Cevap verecektim ben sana. Şey yazmıştı. Yani gizli kapaklı bir şey yok bunda. Hemen hemen bütün videolarını seyrediyorum ama alttaki video şeyini, şu beğeni, beğenmeme, işte like, dislike kısmını görürse, herkes görürse etkileşim daha çok olur. Ana sayfada çıkarsınız, çabuk yükselirsiniz demiş. Allah razı olsun. Yani kötü bir şey yazmamış. Ben bunu okudum. Ha, özellikle de kalp koymadım ki hani önemsememiş de sadece bir kalp koyup geçmiş gibi görünmeyin. Orada gideyim cevabını yazayım diye akşamı bekledim. Çünkü o an kalp koymaya vaktim vardı ama altına uzun uzadıya cevap yazacak vaktim yoktu.
Ha, çocuklar vardı evde, kalabalıktı. Ben onlarla uğraşıyordum. Şimdi orayı yazacağım, edeceğim falan. Hani dedim akşam girince cevap vereyim. Bir de kitap okuyorsun demiş. Bir link falan koymuştu. Ben linki falan tıklayamadım. Dediğim gibi. Keşke yorumunuzu kaldırmasaydınız. Arkadaşlar bazen ben yani genelde gece dönüyorum. Çünkü gündüz pek vaktim olmuyor benim. Yani evin işini yapıyorum. Yemek yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Sürekli 24 saat bilgisayar başında değilim. Bir de ben cep telefonundan çok kolay kolay cevap yazmam. Ben her işimi bilgisayarda yapıyorum. Hemen hemen. Bazen şeyden yazıyorum. Çok nadirdir benim telefondan cevap yazdığım. Üzüldüm. Geri döndüğümde onun galiba ismi Ayşegül'dü. Yanlış hatırlamıyorsam. Mesajını geri çektiğini görünce keşke çekmeseydi. Böyle birazcık sabredin arkadaşlar. Ben geri dönüş yaparım. Geri dönüş yaparım. Yani geri dönüş yapmadım. Aylardır anlatmaya çalıştım. Bir dakika izleyenlere. Bana gel diye yorum yapanlara geri dönüş yapmıyorum. Onların çoğunun yorumunu da siliyorum. Buradan açıkça söylüyorum. Aylardır da anlatmaya çalışıyorum ama beni anlamadıkları için hala bana gel, son videoma gel deyip duruyorlar. Onları ben görmezden geliyorum. Açık söyleyeyim. Ben onları görmezden geliyorum. Yani sen benim videoma gelmiyorsun ki kendi videonu davet etmeye gelmişsin gibi oluyor. Ben 2 senedir buradayım. Kaç kişiye gittim? Bir Allah'ın kuluna bana geri gel demedim. Anlatamadığım için de ben bu yorumlara dönmüyorum da onların çoğunu siliyorum da, ama onun dışında video ile ilgili yorum yapmış herkese ben mutlaka cevap yazıyorum. Bana sürekli yazanlar bilir yani, hiçbir cevabı es geçmiyorum ya. O adam yani bir emek sağ olsunlar, izlemişler, değer vermişler, altına yorum yazmışlar. Ben bunlara dönerim. İşte dediğim gibi benim son videoma gel diyen onların videolarına dönmüyorum da yorumlarını da siliyorum. Açık söyleyeyim. Zaten buraya kadar seyretmeyecekleri için onlar zaten gene bunu duymayacak ve gene yazacaklar ve ben gene sileceğim. Ama böyle yapıcı, hatta eleştirebilirler de saygı çerçevesinde hakaret falan olmadığı sürece ben mutlaka dönerim ama bana biraz zaman verin. Ben genellikle gece dönüyorum. Gündüz inanın vaktim olmuyor. O yüzden o arkadaşı sadece hemen dönemediğim için özür dilemek istedim. Aklıma geldi. Lütfen hemen çekmeyin ya yorumlarınızı. Ben okuyorum da mutlaka dönerim yani. Azıcık bana bir zaman verin. Bunu söylemek istiyorum. Aklıma geldi, iyi oldu.
Yani hani sizi önemsememiş gibi sakın düşünmeyin. Öyle düşündüyseniz özür dilerim, hiç öyle bir şey yok. Ben genelde herkese en azından bir teşekkür ederim derim. Mutlaka yorumunu gördüğümü bilir. Ben özellikle de hani kalp atmadım ki. Hani akşam hem kalp atarım hem de altına yorum yazarım. Sadece kalp attı geçiştirdi gibi olmasın diye yapmadım. Bilmiyorum kendimi izah edebildim mi? Neyse, eğer bu videomu seyrederse o hanımefendiden <laughs> bana istediği zaman yorum yapabilir. Ben ona geri dönüş yaparım mutlaka. Bunu söylemek istedim. Neyse ben yemek yapmaya devam edeyim. Şimdi soğanımı kavurdum, kıymamı attım. Salçamı, baharatlarımı, patatesimi falan koyacağım. Basit bir yemek işte ya. Size de göstermedim de. Ya da şöyle gösterebilirim azıcık. Şöyle. Eze eze kavurmaya çalışıyorum. Gözümde gözlüğüm de yok. Nereyi çektim vallahi doğru dürüst görmüyorum. İnşallah çekiyorum. Neyse işte buradan cevap vereyim. O şeyleri ben kapatmamıştım. Ya da ben kapattıysam da hiç farkına varmadan kapattım o like dislike kısmını. Ben hep YouTube kapattı diye biliyordum. Dün akşam bayağı bir girdim. Çok aradım nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Şimdi çok anladığımı söylersem yalan olur. Yani çok anlamıyorum da. Ama buldum ve açtım. Herhalde bugün bazen hani bir şey yapıyorsunuz da hemen de işleme girmiyor. YouTube'da da bir gariplik, böyle gariplikleri var. O şey beğenme beğenmeme kısmını açmayı başardım. Biz açabiliyormuşuz. Vallahi ben bilmiyordum. Bak yani açık <laughs> söyleyeyim, ben bilmiyordum. Sağ olsun o Ayşegül'dü galiba. O hanımefendi beni uyarmış. Ben de uyarısını dinledim. Dün gece bayağı bir uğraştım. Onu açtım. Buradan teşekkür ediyorum kendisine. Beni uyardığı için. Çünkü ben onu YouTube kapattı herhalde, o geri açar diye bakıyordum. Meğersem biz yapıyormuşuz. Biz yani yapabiliyormuşuz. Ama benim ilk başlarda o açıktı. Sonra ne oldu, nasıl kapandı? Vallahi hiç bilmiyorum. Bir baktım bir gün kapandı ama demek ki ya ben yanlış bir yere tıkladım, beceremedim. Ben gerçekten YouTube kapattı zannediyorum, ne bileyim. İşte bu kadar da YouTube'la ilgili <laughs> bilgim var. Öyle şey yaptım yani. Vallahi bilmiyordum. Ama sağ olsun yani, Allah razı olsun ondan. Ben bunu da öğrenmiş oldum. Ama lütfen yani video şey, böyle birisi daha vardı. İsim vermeyeyim de. Bir şey yazdı yazdı. Ben onu en sona bıraktım. Geri dönüş, çünkü onun videoları uzundu. Sona bırakayım da dedim, öyle gideyim. Hepsini geçeyim. Ben o şey yapana kadar, Çektiği anı da biliyorum yani. Yorumunu çekti. Bir de dislike attı bana. Yani Allah. Ne diyeyim? Canı sağ olsun. Hay canı sağ olsun. Ama kimin yaptığını, niye yaptığını biliyorum. Neyse önemli değil. Oy ne olur çekmeyin ya. Yani biraz sabredin çünkü ben gerçekten geç dönüş yapıyorum. Çünkü gündüz işte görüyorsunuz giremiyorum yani. İşim gücüm bitmiyor. Biraz baharat atayım. Çok acı olmasın ya, biraz az atayım çünkü torunum yiyecek ya. Çok az karabiber atayım. Fazlaya gerek yok. Bunu geri koyayım. Çorbada geri çıkaracağım nasıl olsa da. Burada yer yok şimdi. Şunu bir patatesimi de ekledim. Kavuruyorum. Diyeceğim o ki o hanımefendinin akşam yorumunu göremeyince üzüldüm ya. Şimdi soy ismini de falan hatırlamıyorum. Kanalı var mı onu bilmiyorum. Olsa geri dönüş yapacaktım ama yani en azından onun bir videosunun altına yorum yazacaktım ama ismini, soy ismini hatırlamıyorum. Sanki ismi de Ayşegül gibi diye aklımda kalmış. Tabii bu videoyu birkaç gün sonra göreceksiniz siz. Yani yaklaşık bir 4-5 gün sonra göreceksiniz. Onun için o da böyle 4-5 gün sonra bu videoyu seyrediyor olur mu bilmiyorum. Genelde hemen hemen bütün videolarınızı izlemiş. İzledim demiş ama abonelikten çıktı mı o da onu da bilmiyorum. Çünkü bir abonem de eksilmişti. Abonelikten de çıktım, hiçbir fikrim yok. Sadece onu demek istedim. Neyse gene uzatmayın. Şunu bir de çorbayı koyayım kenarda. Evet, yemeklerim hazır. Şöyle göstereyim. Ocağın üstü full yemek doldu. Çorbam kıymalı yaptım. Vallahi mis gibi oldu. İçine de bir de et suyu koydum. Bir bardak. Burada patatesim de pişti. Onu da göstereyim. Asya'm yer. Bu da kıymalı. Kıymalı bir patates yemeği yaptım. Bir de hiç sevmiyorum, hiç yapmıyorum dedim. Bu ara sürekli yapıyorum. <laughs> Asya seviyor. Tereyağlı peynirli makarna yaptım. Yarım paket. Azıcık yaptım. Ben dediğim gibi çok sevmiyorum. Ama artarsa Pınar belki işe götürür. Asya seviyor. Bunu özellikle Asya için yaptım. Bu ara ne hikmetse makarnadan gidiyoruz. Makarna ne kadar sevmiyorum dediysem hep makarna <laughs> yapar olduk. Neyse yine de daha evde bir sürü makarna var. Yarımşar yarımşar yapmaya çalışıyorum.
Yemekler Asya için hazır. Tabii ben şimdi bir çorba içeceğim. Makarnamı şimdi indirdim ve kendime çay koydum. Böyle. Kızım bugün geç gelecek çünkü. Ben de o yüzden kendime çay koydum. Bir kase çorba içeyim. Ondan sonra üstüne çay içeceğim Allah nasip ederse. Şimdi ben karnımı doyurdum. Çay içmeye başladım. Birinci bardağı bitirdim. Bu ikinci bardağım. Şimdi demin ben makarnayı söylerken tereyağlı makarna peynirli yaptım ya. Ben genelde onu maydanozlu yaparım. Bu sefer maydanoz koymadım. Sebebi Asya yeşil yeşil maydanozları içinde yemiyor, seçiyor diye. Onu söylemeyi unuttum galiba demin. Hani nasıl peynirli makarna yapmışsın. <laughs> Genelde maydanozlu yaparım ben onu da. Asya yemiyor diye sade peynirli yaptım. Tereyağlı peynirli. Neyse gene boş boş gereksiz <laughs> gereksiz bilgiler veriyorum. Çayımı içeyim ben artık, dinlenmeye geçeyim. Hava akşam oldu. Geceye doğru gidiyoruz. Keyif yapayım biraz. Ondan sonra benden bugünlük bu kadar olsun. Ay düşüyordu yahu. Benden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.